Mübarek üç ayların içerisinde olduğumuz ve Ramazan ayının habercisi bu güzel mübarek günde İslam aleminin Berat Kandilini tebrik ederken Kahramanmaraş, Gaziantep, Kilis, Adıyaman, Şanlıurfa, Adana, Diyarbakır, Elazığ, Malatya, Osmaniye ve Hatay'da yaşanan deprem felaketinde aramızdan ayrılan vatandaşlarımızın anıları önünde saygıyla eğiliyor, rahmetle anıyoruz. Değerli yol arkadaşlarımız, ben şimdi sizleri daha fazla bekletmeden Saadet Partimizin çok saygıdeğer Genel Başkanı, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı açıklamak üzere Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu'nu baş başa bırakıyorum.